Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Kingscrew ekibiyle yargı modu on yapıyoruz. Panki sende yargı mod off'ta herhalde. Önceki elden öyle gibi gözüküyordu. Bu el göreceğiz bir de.
Oy, sandıktan motor yağı çıktı.
Ben karşı bir bakıyorum.
Oo.
Motor yağı.
Kardeşim zenginsin.
Eyvallah. Sandık
Haftaya gel. Sanayide işi başla.
Aa, bomba atar.
görev yapıyoruz.
Gelin la, adamlar çatışıyor burada.
Geliyorum lan.
Bomba atar atıyor. Gördüm, adam tepede.
İşaret atsın ya.
Metronun ağzındaki tepede. Bunlar adam aldı burada. Raşla.
Gördüm, aşağıdan geliyorlar.
Nerede?
Alevli sıkıyor bir de pezevenk. Canı bir canı bir kaçıyor. Ben
Aa, adam burada, adam burada.
burada tekrar.
Bayıldı.
Marked a location.
Aha. Burada. Yere yattı.
Öldü, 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 öldü. Oha, yüz yirmi onur geldi lan. O adam kimmiş?
Ne yaptın?
İsmine bakacağım.
Dünya birincisini mi öldürdün?
Ne onun adı?
Şakur. Şakur. yedi yüz, yedi yüz yetmiş yedi Şakur diye biri.
Anasını satayım, ben yağladım, siz soktunuz.
<laughs> Kardeşim sokmak bizim
<laughs>
O da hasarı vurdum.
işimiz.
Size mi sıkıyor?
Bize sıkmıyor.
Adamla geldi.
Adamlar geliyor.
Geliyorum.
M K ile sen mi sıktın? Ondan mı sıktı?
Adam sıktı.
Gördüm.
Nerede?
Bekle, iki kişiler sağında solunda. Panki yardım bak.
Lan birini baydım. Panki önümde. Alırsın.
Eşat vurdum ona Panki.
Tamamdır, geldi benim leş.
Geldim işte dostum.
Tamam, bokunu çıkarma. Tek videoluktu o. Oy.
Enerjiyi verin la bana.
Al. Nerede?
Sadrazam power.
Yarısını atayım.
Gidelim.
Bana vermeyeceğim Panki. Osman'a vereceğim.
Ve almadı.
Ya Panki ben neredeyim?
Osman gel, bende dört çanta var, sana vereyim.
Sen neredesin?
Adamdan çıktı.
Nereden buldun la?
Al.
Thank you.
I got supplies.
Ha burada. İç.
Maalesef çıkmadı. Aga be.
Bir tane üç çantayı yuvarlıyoruz. Böyle bir fakirlik yok.
Level bir level bir
Aha.
Ona bomba attı.
konuşamadım.
Adam var adam.
Kaç kaç kaç.
Çok vurdum.
Çok vurdum. Ne oldu? Öldü mü? Ben çok vurdum valla, onun ne oldu bilmiyorum.
Ben de çok vurdum. Nerede o?
E leşi kime gitti?
Bu değil değil mi o?
Bilmiyorum ki. Buradaydı oğlum. Yok oldu.
Oğlum burada gözümün önünde öldü.
E bu ölmüş. Künyesi kimde bunun?
Osman'dadır.
Bende değil. Yo.
Nasıl? E kime Q?
Oğlum bu zehir bombası atmıştı. O zehirlenip de mi öldü acaba?
Botları ben alayım. Susturucu var bende. Bunlar karanlık yerde herhalde değil mi?
Susturucunun bir önemi yok. Susturucuyla sıksam bile duyulur orada. Karanlık yerde değiller ya. Direkt metrodalar. Burada adam.
Tam solda.
Gelin benden.
Önünde önünde.
Vurdum baya.
Aha biri de burada. Baydım.
Tamam, hepsi temiz. Oy. yetmiş beş tane mor mermi çıktı. İki künye de buradan geldi. Toplam beş künye.
Oyunda adam kalmadı.
İyi bir şey vermiyor ya. Ha, motor yağını unutuyorduk lan az da.
Sandıktan dedektör çıktı. Bastım, yok oldu. Çantayı da almadığı yere de düşmedi. Dedektör buktan gitti.
Osman, bildiğin bir göz doktoru var mı?
Ya ya ne alaka?
Keşke sadece gözü olsa.
Beyinle mi lazım diyor. Adam geldi.
Adam.
Adam geldi. Canı elli. Beni bırak botlara.
Bu arada dört çantası var. Demedim mi?
Oy.
Hadi bakayım. dört çantayı da buradan aldım. Osman'a verdiğim bana geri geldi.
Ben de M iki yüz aldım. Osman da başına alsın. Botu öldürmem gerek. Dört tane killim var.
Burada tonla var, gel.
Okey, dur bir kesme geliyor.
Şu şerefsiz mavi botu al.
Helikopter geldi.
Lan al artık, bomba atıyor adam bana.
Ya kaç sende.
Aa bak şundan külçe altın çıkıyor, aç bunu.
Marked a location.
Ya niye çıkıyor buna Kürtçe atı? Hep bir de bundan bari Kürtçe atı çıktı.
Çıktı mı?
Ya çıktı çıktı.
<laughs>
Ya çıktı çıktı. Oy iki yüz bin oy ha iki yüz ha. Bekleyin geliyor. Lan benim niye beklemiyorsun? İsim abi çıkmış.
La sen geldiğinde sıkmaya başladık zaten.
Ben de şu Tokyo'ya bakayım, orada bot var mı?
Oradaki tek bot sensin Punk. üç yüz altmış K toplam kazanç. Evet arkadaşlar, bir Metro Royale videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.